İstiklal Marşı milletimizin ruhu, kalbi, kökü, bilinci, temeli, özü, umudu ve duasıdır. İstiklal Marşı bizim kimlik belgemizdir, köklerimizi hatırlatır. Köklerinden sakın ha uzaklaşma der çünkü köksüzlük bir milletin en büyük öksüzlüğüdür. Köksüzlük vatan ağacının toprağından koparılıp yüzüstü yıkılmasıdır. İstiklal Marşı bundan dolayı korkma der. Vatanına, bayrağına saldıranlardan korkma. İstiklal Marşı korkma der. Teknolojiyle, zenginlikle şımaranlardan korkma. Tek dişi kalmış medeniyet maskesi takmış canavarlardan korkma der. İstiklal Marşı Allah'tan korkmayanlardan korkma der. Çünkü Allah seninle beraberdir ve istiklal, özgürlük Allah ile beraber olanların hakkıdır. Ama önce sen gerekirse vatan için göğsünü siper et, elinden geleni yap, azme sarıl, göreceksin ki istiklal belki yarın, belki yarından da yakın. Evet, bizim destanımız korkma ile başlar. Çünkü Allah'tan başka hiç kimseden korkumuz yoktur ve bu destanın zaferi, sonucu ebediyen her zaman istiklaldir, özgürlüktür. İstiklal Marşı istiklalden istikbale bir yemindir, ilelebet gururla okunacaktır. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın demiş Mehmet Akif Ersoy dedemiz. Evet, İstiklal Marşı'nı anlayan, yaşayan bir gençlik olursa emin olun ki Yüce Rabbimiz de bu millete bir daha İstiklal Marşı günlerini yaşatmayacaktır. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal bu vesileyle Mehmet Akif'in ve bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun.